Özür dilerim herkese buyurun. Ya bebeği emzirirken boğazında kaldı da kendine gelmiyor şu tamam. anda. Sakin ol hanımefendi. Nereden arıyorsunuz? Atakent Mahallesi mi? Atakent Mahallesi. Tamam. Ağlanıyor. Bekleyin, bekleyin. Sakin olun sağlık günler size yollayın. Efendi. Tamam. Efendim? Emzirirken mi oldu bu? Heyecanlı, emzirirken. Kaç aylık bebeğin? 30 günlük, 30 günlük. Ot beni dinle ya. şimdi. Kolunun Otur. üzerine ata biner şekilde koy bebeği. Bir dakika, sırtına 5 kere vur. başa aşağı doğru gelecek şekilde hafif. Bir Benim dediklerimi uygularsam biz bebeği bir kurtaracağız. Bir tamam. Söyle anne bırak. 5 kere bırak. sırtına vur. 5 kere beş sırtına vur. Tamam. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Kafası aşağıda olacak şekilde. Diğer kolunu çevir hemen. Bırak. Korkma. Korkma. Başı aşağıda olacak. Korkma. Canım öksürüyor. Öksürdü mü? Süpersin. Şimdi <laughs> onu yan yatır ağzından kusmalar gelecektir. <laughs> Geldim Gel, Geldi mi kendine geldi mi <laughs> Tamam tamam sakin ol Tamam şimdi ekiplerim de gelecek <laughs> Tamam mı korkma Şimdi sen onu yan yan tut Anne kucağında yan çevir sürekli Anlaştır Anne mı? kucağında mı tutayım Anne ee? kucağında mı tutayım Anne kucağı başı yan çevir ki kusmasını yutmasın tamam Kusma yok kusma yok Tamam şu an ağlıyor mu artık Ağlamıyor canım bize bakıyor sadece Yani hareketleri var değil mi Var. Tamam sen yan çevir ama ne olur ne olmaz. Tamam. <laughs> Aa Tamam inliyor tamam. Sen başını yan çevir. Hatta şey yapabilirsin biraz daha sırtına vur yine. Yok geldi canım inliyor. Geldi ama. mi? Tamam. tamam. Sen süpersin. <laughs> tamam. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sen de sağ ol. Görüşürüz. Ön çağrıcı arkadaşın bebeğin boğazına sütün kaçtığını ve annenin panik içerisinde olduğunu söylediğinde adresi aldığı gibi hemen bana aktarmasını söyledim. Aktardıktan sonra panik içerisinde olan anneyi sakinleştirip oraya ambulansı gönderdiğimi söyledikten sonra bebeği kolunun üzerine koyup başını aşağı olacak şekilde 5 kere sırtına vurması gerektiğini söyledim. Beraber bu işi başarabileceğimizi söyledikten sonra anne bana güvenmeye başladı ve beraber saymaya başladık. 5 kere vurduktan sonra bebeğin öksürmeye başladı görünce panik içerisindeki anne bir anda sakinleşmeye başladı ve bebeğin kurtulduğunu söyleyince annedeki bu rahatlık bize de geçti. Anne mutlu oldu. Bebeğin artık yavaş yavaş ağlamaya başladığını söyledi. Bebeğin hayatta tutunduğunu imkanını verdik ve bu da bizim için gurur verici bir duygudur.